Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu paylaşımımda çok güzel bir örgü modeli anlatmaya çalışacağım. Bunu bebek örgülerinde, büyük beden örgülerde battaniyeye çok yakışacağını düşünüyorum. Battaniyelerde bu örgü modelini kullanabilirsiniz. Ben çalışırken akrilik ip kullandım. 3,5 numaralı şişle ördüm. Arkadaşlar örneğimiz 3 artı 1 4 ilmek ve 2 sırada kendini tekrar eden bir örnek modeli. Şimdi hazırsanız bunun detaylarını beraber çalışalım. Arkadaşlar ben örneği bu şekilde bir başlamanın üzerine başladım. Bunun başlama tekniğini benim örgüye başlama teknikleri videolarımın içinde bulabilirsiniz. İki kat iple başlanıyor bu. Şimdi arkadaşlar örgümüzün burası düz yüzü. Burası ters yüzü. Örneğimiz ters yüzden kurulan bir örnek. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane kenar ilmeği örüyorum. Şimdi arkadaşlar birinci sırası ve ilk ilmeğimiz 1, 2, 3. İp benden tarafta ters olarak kuruyorum. Bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi iki kere dolayarak ve dördüncü ilmeğimi direkt ördüm. Tekrar 1 ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Örgümüzün birinci sırasını örmüş olduk. Ön yüze dönüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu düz ilmeğimi düz olarak örüyorum arkadaşlar. Ve bu ilmeklerimi diğer şişe alıp bu şekilde ipi arkaya atıyorum. 3 ilmeğin etrafından 1, 2 kere doluyorum. İpi tekrar arkaya attım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar 3 ilmeğimi bu şekilde alıyorum. İpi arkaya atıyorum. 3 ilmeğin etrafından 2 kere doluyorum. Tekrar ipi arkaya attım. Düz ilmeğimi ördüm. Tekrar aynı şekilde arkadaşlar. Kenar ilmeklerimi örüyorum.
Bu şekilde birinci örneğimiz bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar tekrar arka sıraya dönüyorum. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bu ilmeği tekrar düz olarak ördüm. Bu ilmeği de ördüm. Bu örneğimizin burası 3 ilmek ya arkadaşlar, bakın. Bunu da ördüm. Bunu da ördüm. Şimdi şuradaki şu 3 ilmekle tekrar bu deminki çalışmayı tekrar bu 3 ilmekle yapacağız. Tekrar bu 3 ilmekten artırma şeklinde bu şekilde örüyorum. Pardon. Şöyle ön yüzden şu şekilde göstereyim. Tekrar bu ortadaki, bakın bu demin bağlama yaptığımız ilmeğin ortadaki ilmeği düz olarak, yani ters olarak ördüm. Ön yüze düz düşecek şekilde. Tekrar bu ilmeği, yani örneğimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. 3 ilmek şeklinde örneğimizi kaydırıyoruz. Tekrar bu ortadaki ilmeği ördüm. Bunları da kenarda olduğu için ördüm. Tekrar ön yüze döndüm ve kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bunları düz olarak örüyorum. Bu bağlama yaptığım ortasındaki ilmek, bakın. Şimdi tekrar bakın şu demin düz ördüğümüz ilmek var ya, şimdi onun etrafından 1, 2, 3 ilmek aldım. Demin yaptığımızı çaprazlıyoruz yani. Tekrar. Şimdi buradaki ilmekleri bağlamış olduk. Tekrar. Örneğin anlatımını bu şekilde bitirmiş oldum arkadaşlar. Örnek bu şekilde kendini tekrar ederek devam ediyor. Umarım anlaşılır bir anlatım olmuştur. Öğren arkadaşlara kolay gelsin. Bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Daha fazla ilmekle daha fazla sıra şeklinde. Ön yüzden bu şekilde oluyor. Arka yüzü de bu şekilde oluyor. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar.